Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün trampolinim geldi ve bunu açacağız.
Evet.
Sabırsızlanıyorum.
Şimdi açıyoruz. Ensar hiç görmedi çünkü hastanedeydik.
Evet.
Yeni aldık.
Evet.
Yeni ulaştı bizim elimize.
Aşağıdaki linkten Kneki videolarımızı bulabilirsiniz. Lego videolarımız da var. Bütün videolarımız var. İki tane Lego videomuz var.
Bulabilirsiniz.
Evet. Aşağıdaki linkte.
Ben de burada açmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Makas aç aç. Açılmadı.
Evet, makasla açacağız. Şimdi
Arkadaşlar yarısını açtık.
evet arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor.
Devamını da açacağız.
Bakalım neymiş.
Bu alt taraf işte. Trambolinin
Çok zor.
bir şey. Bana buradan kopartmayı
Ensar da oradan bana yardım ediyor. Ensar gel buradan yardım et bana. Gel.
bandı çekmiş.
Bu tarafa geç. Bu tarafa aç.
Tamam. Bu makasla yerime bakar.
Evet. Gel o tarafa. Şuraya geç. Heh. Ensar burada yardım ediyor. Evet. Yarısına ulaştık. Demir böyle. Bu neymiş?
Bunu çıkartalım.
Ha, bu şeysi. Örtüsü.
Evet.
Kırmızı seçmiştik Ensar'a. Bu da trampolinimiz.
Trambolinin kendisi.
Evet. Dur bakalım.
Ah.
Hepsini Ensar açtı. <laughs> Ha gayret.
Bu koldan bir video gemileri var işte.
Evet arkadaşlar.
Bak.
Bu da çıktı gördünüz.
Bak bu kadar parça borumuz var. Bunlar da
Şimdi bunları takıyoruz. Evet. Alalım bunları buradan.
nasıl takacaklarımızı da göstereceğiz. Nasıl takacağız?
Şimdi
Altlarında yerler var.
bunu böyle tutacağız biz.
Montaj var.
Ensar ben böyle tutacağım. Sen takmaya çalışacaksın. Takabilir misin?
Takılmıyor. Galiba.
Taktın galiba. Gel sen tut o zaman, ben takayım. Gel tut buradan. Şuradan tut.
Bak burada da gerek.
Arka tarafa geç ama.
Arka tarafta gerek yok.
Heh, oradan tut öyle. Evet arkadaşlar, Ensar tutuyor. Çok zor. <laughs>
Ben bile sokamadım arkadaşlar. Ablamın trambolinimizi tamamladık.
Evet, şimdi bunu açıyoruz. Üstüne sereceğiz. Ensar çek. Çek, aç bakalım.
Şuradan
Heh, açıldı. Şimdi çıkardık.
açıkmış, biz açık bu.
Ver bakalım.
Öyküsünü severim.
Evet, biz örtüsünü sereceğiz.
Taktık arkadaşlar.
Evet, böyle arkadaşlar görebilirsiniz.
Bakın.
Zıplıyor Ensar bebeğimiz. <laughs>
Oy.
Zıpla zıpla.
Onlar çıkar tabii.
Hızlı zıpla. Yükseğe. Korkuyor biraz. Yeni alışacak.
Yüksekten korkuyorum zaten.
Evet. Videomuzu
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunu yıkıp atacağız. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Bye.